Aç kapıyı polis!
Hatay Emniyet Müdürlüğü ekiplerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik sürdürülen çalışmalar kapsamında, İskenderun ilçesinde düzenlenen operasyonda film sahnelerini aratmayan bir olay yaşandı. Ekiplerin yaptığı çalışma sonucu aranması bulunan bir şahsın bir ikamette saklandığı tespit edildi. Evde yapılan aramada, giriş kapısının duvar örülerek gizli bir bölme haline getirildiği, bu bölmenin içinde ise aranması bulunan başka bir şahsın daha saklandığı belirlendi. Operasyonda yakalanan şahıslardan, H A isimli şahsın, kamu kurum ve kuruluşundaki eşya hakkında hırsızlık suçundan dört yıl yirmi ay, nitelikli olarak konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundan iki yıl, bina içinde muhafaza altına alınan eşya hakkında hırsızlık suçundan üç yıl dokuz ay olmak üzere, toplam on bir yıl beş ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu, bin yüzüncü T isimli şahsın ise, adet gereği açıkta bırakılan eşya hakkında hırsızlık suçundan dokuz yıl altı ay, trafiğin güvenliğini tehlikeye sokma suçundan dört ay olmak üzere, toplam dokuz yıl on ay kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu tespit edildi. Yakalanan her iki şahıs da çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi.